Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Edgar'la 13. serimizi çekeceğiz arkadaşlar. Bu seride ne oluyor onu bir kısaca size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar ben maça giriyorum. Erhan beni izliyor. Çimende pusan adam varsa onun bana yerini söylüyor. Böylelikle arkadaşlar çimendeki pusan adamı hani ölmüyorum ve aynı zamanda eğer ezik bir adamsa onu çok rahat bir şekilde öldürebiliyorum arkadaşlar. Ben lafı daha fazla uzatmadan ilk maçımıza geçmek istiyorum. Erhan beni izleyecek bu arada. Şöyle hemen geçiyorum.
Evet, ben de hemen izleyiciye geçiyorum.
Bayağı sağlam rakipler arıyor bu arada.
Ben bulmadım.
Kupamız yani bayağı yüksek.
Evet, şöyle hemen bir izleyiciye geçelim.
Özellik olarak arkadaşlar ulti doldurma kullanıyorum. Daha verimli şu an. Yeni kostüm de aldım bu arada arkadaşlar. Çok şık duruyor.
Sağ altında iki kişi var. Sol üst bayağı dolu. O sana dönüyor.
Çok güzel. O adama yakın oynamaya çalışacağım.
Herkes takım olma peşinde bu arada.
Onunla takım olursam iyi ya. O uzak menzil beni birazcık... Ama takım oldum. Ama takım oldum.
Ulti kasıyor galiba.
<laughs> Yani sanmıyorum ulti kastını.
<laughs> Yakından çok fazla vuruyor arkadaşlar Chester.
Sözde.
Sıkıntı yaratabilir yani.
Ben de ulti kasıyor diye düşünmek istiyorum ama işte. Şuna da dönelim. Ulti kastım. Bu adam kastı. Bak bu vurmuyor.
<laughs> Lafını bitirseydin be kardeşim.
<laughs> Şimdi bir tane daha vuracak arkadaşlar.
Sağ alt bir pusuyor orada. Chester oraya gitmiş. Yani şu an burada bir üçlü koalisyon var. Şuradaki çalıya dikkat et. Evet, 9 kişi var. Kocaman safe.
Onlar iç içeler. Oo. Orada bir Colt var. O Colt. Yani bana niye atıyorsun onu? Cidden.
Chester orada pusuyor bu arada. Nasıl söyleyeyim?
Şimdi bir de bana vurur.
Shelly'e dikkat et. Shelly alta girdi. Çıktı, sola geçti orada. Şu anda <laughs> 7 kişi var.
Arkadaşlar ben burada yokum. <laughs>
Yani unutur kendini orada. Onu aynen sokma içeri. O girmesin.
Az önce bana ulti attı yani. Hiç sevmiyorum o adamı.
O oraya oynadı direkt. Çok güzel.
Evet.
Gayet iyi.
Burada bir kendimi unutturayım arkadaşlar.
Orada bir takım var bu arada. Onlar ikisi takımlar orada. Çok güzel. Onlar takımlar bu arada.
Colt'u oynayacağım.
6 olmuş. Wow. Evet, hiper şarjını unutma. O da hiper şarj kastı. Safe küçülürse birbirlerine girebilirler bu arada.
Çok güzel.
Gayet iyi.
Amacım onu öldürmekti arkadaşlar yani.
Yani gayet iyiydi.
Hak etti o adam. Temiz bir şekilde ikinci olduk. Bu arada kazanma serimiz var arkadaşlar. Yani 7'li bir kazanma serisi oldu. Artı 5 kupa da öyle aldık. Artı 12 kupa aldık arkadaşlar.
Gayet iyi kupa veriyor şu anda. Hemen ben de izleyiciye.
Ben ikinci maçımıza geçmek istiyorum.
Seri bozulmazsa güzel olur aslında.
Deneyeceğiz.
Yani çok sağlam rakipler atıyor bu arada artık.
Şarjımız da azalıyor.
Gördüğünüz gibi sağlam rakipler var. Ben de izleyiciye geçtim hemen. <coughs>
Şellilerin arasında kalmak istemiyorum. Şellilerin arasında buradan çıkamıyorum.
Map'in sağ üstünde baz var bu arada.
Şellilerin arasında kalıyorum birazcık.
O bir yukarı doğru gitti. Sağ altta bence biraz campleyebilir misin ama o Shelly seni bırakmayacak.
Bu arada arkadaşlar çimenlere rahatça giriyorum çünkü Erhan söylüyor biraz.
Şurada bir Leon var. Sağ tarafta.
Oraya ultimi atlasam kaçar mı?
Yok, Leon sıkıntı.
Kaçar ya.
Leon sıkıntı.
Kaçar, bir de kaçarak vurur.
Şu an yerini iyi. Alttaki Shelly hala duruyor. Orta taraflarda takım olmuşlar orada. Abi şu takıma bakar mısın?
Yani
Baz ve sosis adam orada beraber takım olmuşlar.
oraya girene geçmiş olsun arkadaşlar.
Yani ikisinin de ultisi var. Orası inanılmaz bir team yani.
Ben kimseyle takım olamadım. Bu çok sıkıntı. O sosis adam hayatta ölmez yani.
Yani tek tabanca takılacağız şu anda. Direkt vurarak girdi. Olsun, yapacak bir şey yok. Serimiz bozuldu. Biraz kötü oldu. Bir de eksi 9 yedik. Sağlık olsun. Yani kötü konumda başladık o maça. Böyle izleyiciye geçeyim ben.
Bir de arkadaşlar takım olmanız çok önemli. Yani ben takım olamadım.
Cordelius da sıkıntı yani, yakından çok vuruyor. Piper. Bak dalgana kardeşim ya.
Maç başı gelip saldırıyor yani. Tamam o ölsün ya. Şu adamı öldürmeyi çok istiyorum. Öyle bir kaşındı ki yani böyle.
Seni bir sersemletebilir. Aynen.
Bir tane yeseydi ölecekti ya. Yok mu adam hiç ya çimenlerde? Başka zaman olur.
<laughs> Yok. O sadece sen öleceğin zaman olur. Ultisi var bu arada.
İşte ben onu ultiye atacağım, kaçacak.
Atma bence.
Sinir oldum şu adama.
<laughs>
Ya ölecek arkadaşlar ya ben öleceğim.
Yok, bekle bekle. Şurada solda biri var burada çaprazında. Şuraya dikkat et.
Önümde de var yani burada.
Onlar orada takım olmuş ya bu arada. Yine bir takım.
Ben soldan çıkmaya çalışacağım yani.
Bir takım vakası. Altın boş bu arada alt tarafları. Hiç sıkıntı yok. Komple boş map'in altı. Orada takım arkadaşı var onun. Edgar var, atlayabilirsen. Ultisi de dolmuş. Çok yaklaşma bence. Hafiften sollu oynasan daha iyi olur.
Önümde de adam var değil mi?
Aynen aynen. Edgar var orada.
Edgar'dan sıkıntı olmaz. Şu adamı Edgar'a atlatsam çok güzel olur ya. Bir fight çıksın.
Orada Bibi de var. Edgar'ın üstünde.
Hadi. Girmedi oraya. Şu adama dalsanız mı artık? Oo, takım oluyor.
Oo, üçlü oldular onlar.
Önümde de adam var mı?
Şurada Baz var.
Oo.
Cordelius mu? Aynen, o da olabilir. Şu an herkes takım ya. Yine biz tek kaldık arkadaşlar. <laughs>
Bir gariban biziz arkadaş.
Ya bir gariban biziz gerçekten. 8 kişi var. Herkes takım yani.
Birinin birini satması lazım.
Şu an siz ekranı göremiyorsunuz ama ben çalıların içini görebildiğim için çalının içinde aynı çalıda 3-4 kişi var yani. Kimse birbirine vurmuyor. Dönüyorlar. Ulti kasıyorlar.
İşte arkadaşlar bunların içinde oynamaya çalışıyoruz.
Yani gerçekten şu an inanılmaz.
Bak o adam mesela geziyor, kimse vurmuyor ona. Ben gezsem orada.
İnanılmaz yani şu an.
Kalkan alsaydım keşke ya.
Yukarıda 6 kişi var ve kimse birbirine vurmuyor. Yani inanılır gibi değil ya.
Ben atlayacağım oraya ya.
Şu an değil, bekle. <laughs> Şu an değil.
Atlamam lazım artık.
Bekle. Bekle. Hiper şarjın da var. Abi gayet iyi. Çok güzel. Hadi.
Dördüncü müyüz?
Kaçıncılık geldi? <laughs> Yani gayet iyi yani.
Dördüncü. Arkadaşlar dördüncü oluruz, o kadar emek verip iki kupa geliyor yani. Herkes bir de takım olmuş.
Ya yani bu kupalarda gerçekten böyle ya. Hani çok garip maçlar dönüyor. Hani geçen maç 2 kupa verdi. Gerçekten dördüncülük, o dördüncülüğe 2 kupa azdı. Gerçekten azdı yani.
Kaybedince eksi 10 bile gidebiliyor yani arkadaşlar.
Abi bir sürü şey var. Yani.
Etrafıma da hiç kutu atmamış. Bravo. Bravo Supercell, beni sıkıştır buraya. Bravo. Sen de vur, sen de vur. Bravo. Bir kutu bile alamayalım yani.
Sıkıntı, gerçekten sıkıntı. Sol üstün boş.
Yani hepiniz bana oynamak zorunda mısınız yani? Şaka mısınız? Dönüyorsun madem, git başka yere.
<coughs>
Allah'tan birileri öldü.
Bir tane vurdursam mı acaba kendini?
<laughs> Amaç ne burada?
Belki ulti kasar takım olursunuz falan.
Aynen. Bak şimdi yine vuracak. Bak. Birazdan yine vuracak.
Tamam, ultisini kastı şey yapmaz herhalde. <laughs> 6 kişi kalmış bu arada. Ya geçen maçlara göre 6 kişi şu anda veli nimet bizim için.
Şuraya ortaya gitmeye çalışacağım. Ortaya da gidemiyorum yani. Buradan çıkmam lazım.
Bizimki ultiyi kasıp aşağı doğru indi. Ortaya girdi. Sen de onun girdiği yere girebilirsin aslında bence oraya.
Boş.
Boş boş.
Ben çok güvenmiyorum açıkçası.
Boş.
Korkarak gidiyorum arkadaşlar.
5 kişi kalmış. Birazdan pay çıkacak. Şurası boş, en kötü oraya oynarsın. Ortanın üst çalısına.
Evet. Adamlar map'in altında takım olmuşlar. Orada bir şeyi sıkıştırıyorlar galiba.
Onlar birbirlerine dalmaz ya.
Bana da öyle geliyor şu an.
Artık sağ tarafa geçemem.
Şerim girdi oraya. Evet. 4 kişi kaldı bu arada.
Benim buradan çıkmam lazım. Ben nereye çıkacağım?
Bibi abi şu an ortanın bütün çalıları. Ya şurası boş. <laughs> Arkadaşlar sağ çalı, sol çalı ve alt çalı dolu. Sadece üst çalı boş şu anda. O güzel vurdu sana bu arada.
Hey, hepsi takım olmuş yani, birbirlerine dalmıyorlar, şaka gibi. <clears throat> Ben şuraya gideceğim. Shelly belki gelir.
Ya ultinle zıplayıp aslında hasar dodge'layabilirsin map sonunda. Map sonunda kalabilecek miyiz? O da var.
Bakın o Shelly'e dalmıyorlar mesela. Shelly'e dalsalar.
Bence hiper charge'ını dodge'layıp ultinle zıplarsan ikincilik garanti gelebilir.
Şaka gibi artık hala vurmuyorlar Shelly'e.
Hiperin var.
<laughs> Oha arkadaşlar.
Gayet iyi. Gayet iyi yani, gayet iyi.
Çok iyiydi arkadaşlar. Ana menüye dönelim.
Gayet iyiydi. Ama Shelly'nin hakkını vermek lazım. Satmadı abi. Helal olsun.
Bir maçta atsak kaç dakika oldu acaba videomuz ya?
At hadi gir. Olmazsa keseriz o kısmı.
Arkadaşlar hemen şu özelliği değiştirmek istiyorum. Ben bir denemek istiyorum. Aa, şey yok muydu?
Kalkan mı gireceksin?
Bir dakika, neredeydi? Aa, burada yoktu.
Tamam.
Almayı unutmuşum. <laughs>
Shelly helal olsun. Satmadı.
Satmadı değil bence, orada mı? Yani tam şey yapamadım.
Sana vurmadı ama yine de.
Yani tabii. Ultiyi bana alsaydı
Yani sana atsaydı gerçekten <laughs> orada bir üçüncülük gelirdi muhtemelen.
hiç şansım yok.
Sağlam adamlar geldi. O kit lütfen bizden uzak dursun. O kit. O kit çok sıkıntı.
Tek gelirse sıkıntı yok da biriyle takım olursa.
<coughs> Evet o berbat oluyor ya.
Bak <laughs> git cidden.
<laughs> Daha önce yaşadık biz aynı senaryoyu. Uzak dur. <laughs> Yırkan uzak dur, gözünü seveyim. Sağ üstün boş, oraya çıkabilirsin. Aynen boş oralar.
Birazcık burada kalmak istiyorum ya.
<laughs> Kalalım burada.
Aa, üstüm boş değilmiş <laughs> Eren Bey. Birazcık yanlış info veriyorsunuz Eren Bey.
O orası dolu. Ben sana çalıdan bahsettim.
Aşağılarda ne var?
Kit mid çalısında. Ultisi elinde bekliyor.
Burada da adam var. Önümde adam varmış.
Orada da var. Var.
Keşke erken söyleseydim onu.
Var var. Şu an kötü. Map'in sol tarafında olsak şu an keşke yani. Sol üst tarafları bomboş map'in.
Şuraya mı girsem?
Yok.
Yani en güvenli yer orası gibi duruyor.
Şurası mı? Nehir üstü mü?
Şuraya kastettim.
<laughs>
<laughs> Kiti adamdan saymıyorum ben arkadaşlar.
Ultisi var. Çok tehlikeli.
Hiper şarjım gelsin. Kalkanım da olacak. Gayet güzel.
Orada bir üçlü çekeriz.
Evet, hiper şarjımız da geldi. Çok güzel.
Yani Miko Mevlana gibi arkadaş. <laughs> Adam kime döneceğini şaşırdı.
<laughs>
<laughs> Adam herkese dönüyor şu anda.
Miko'yu kovalasam mı acaba? Hani belki biri öldürür.
Ya biraz sonra olabilir de şu an çıkma bence oradan. Abi şunların ben fightlamasını istiyorum ya. Şurada artlı bir üçlü var. Basket Cordelius üçlüsü.
Shelly o adamı darlıyor. <laughs> Ben şuradaki adama mecburen gideceğim.
Miko sana geliyor bu arada. <laughs> Sen kendi ekranına bak da.
Bak orada da bir fight çıkacak.
Aha.
Ben mecburen oraya atlayacağım. Ve aynı zamanda ikinci ultim gelmeyecek.
Biraz sonra evet atmak zorunda kalacaksın.
Mecbur şöyle kaçayım bari ya, ultim çöp olmasın.
Shelly'e dikkat et. Ultisi eline bekliyor. Yaklaşma oraya fazla. Tamam, güzel.
<laughs> Arkadaşlar.
Güzel, artık kalacağız burada Miko ile beraber.
Miko'ya da hiç güvenmiyorum arkadaşlar derken.
Ulti kasmak için yaptı onu herhalde ama yapmamalıydı yani. Bir öyle hareketler yapma kardeşim. Bir öyle hareketler yaparsan sonucu böyle olur. Gayet iyi 5 kişi kaldı. Herkesin ultisi var şu an abi. Shelly herhalde üstte, o çok sıkıntı. Yine aynı şekilde Edgar'ın her şeyi var. Buzz'ın var.
O orada biri daha sattı birbirini.
Kalkan, ulti, hiper şarj hepsini yani. Allah ne verdiyse tüm tuşlara bas.
Çok güzel bir zamanda bastım hiper şarjı derken 3. olduk arkadaşlar. Çok iyiydi. Tam baz bana atlarken ultiyi bastım arkadaşlar. Çok iyiydi. Ana menüye dönelim arkadaşlar.
Gayet güzeldi.
Gayet güzel bir şekilde 6 kupa daha kastık. Evet arkadaşlar, bu serimizin bu videosu bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Seriyi beğendiyseniz aşağıdan like atarak bize destek olabilirsiniz. Yorum atarsanız da çok güzel olur arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Kendinize çok iyi bakın.